Merhaba canlarım, güzel bir falla daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Yükselen burcu balık, güneş burcu balık ve ay burcu balık olanlar. Bakalım finansal sıkıntılarla giriyorsunuz Ee, Haziran ayına. Böyle durumlarınız olabilir ama dilekleriniz, dualarınız kabul oluyor. Tavuğunuz yuvaya oturmuş, çok da büyük ve uzun süren sıkıntılardan artık kurtuluyorsunuz. Sevinç gözyaşları var. Özellikle de burada bir teklifiniz var gelecek. Çok güzel bir teklif ve finansal zorluktan kurtuluyorsunuz burada. Sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Ee, A harfi olanlar ve R harfi olanlar isminin içinde güzel olaylar, sevinç dolu olaylar var. Ee, ve burada e, dediğim gibi bir F harfi çıkmış. Ee, burada. F harfli birinden gelecek güzel güzel haberler var. Üç vakte kadar ee, ve bir yüzük takma, e, bir bir araya gelme ve güneşin doğması, e, bir tamamlanma enerjisi var sizde. Artık dualarınız kabul oluyor e, ve e, güzel şeyler yaşayacaksınız sevgili e, balıklar. Düşünen adam geldi balık burçları. E, sizi düşünen, sizi seven bir insanın varlığı var burada. Aşkı, sevgiyi yakalama ama elinizin kolunuzun bağlı olduğu durumlar var. Belki de artık bu bağlardan kurtulmaya karar verecek ve e, aşka doğru gidebilirsiniz. E, fırtına uyarısı geldi. Çok dikkatli olun, bir fırtına kopabilir evde. Ama bu fırtınadan sonra gelecek e, rahatlık gözüküyor. Gizli kalmış şeyler açığa çıkacak ve o fırtına sizi aydınlatacak. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak yeri de güç yeri oluştur dedi. Ve burada da e, toprak ana çevrecilikle ilgili yardımın isteniyor dedi. Ay kartlarına bakalım. Yeterince iyisin dedi. Hedefine ulaşmaya çok yakınsın dedi burada. Ve aşk mesajlarını da buradan alalım. Bir sürü kart geldi, bakalım. Önce nişanlanma kartı geldi. İlişkisi olanlar için güzel bir boyuta geçecek. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşamaya değer dedi. Ve geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor. Ee, bazılarınız için ayrılış ve bitiş ayrını olacakmış. Ferah tut, o seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak, yeniye yer aç dedi bazılarınız için. İlişkisi olanlar nişanlanıyor ve ilişkisi olmayanlar için de cazibeni kullan e, ve duyguları yücelt, seksi olmalısınız. E, daha çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizli, hemen umutsuz olmayın. Gerektiğinde hayır la- demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever dedi kalbinde kimse olmayanlara.
<coughs> Sevgilisiyle barışmak isteyenlere de hayal gücü uçsuz bucaksız hazine, bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi. Her şey güzelliklerle olsun, sağlıcakla olsun. Mutlu mesut kalın, sevgide kalın. Hoşça kalın.